Başkanım, koronavirüsten dolayı esnafımız iş yapamaz hale geldi. Esnafımız devletimizden S S K ve çekilen yirmi beş bin liralık kredilerden ve çekilen diğer kredilerin ertelenmesini duyurdu Cumhurbaşkanımız. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyim?
Değerli arkadaşlar, Cumhurbaşkanımıza bir kez daha teşekkür ediyoruz. Ee, iki bin yirmi bir Ocak ve Haziran ayları arasındaki olan kredilere öteleme getirdi.
Esnaf ve sanatkarlarımıza bir müjde vermek istiyorum. Halkbank tarafından esnaf ve sanatkarlara kullandırılan Hazine ve Maliye Bakanlığı faiz destekli kredilerin bir Ocak iki bin yirmi bir otuz Haziran iki bin yirmi bir arası altı aylık dönemde ödenmesi gereken taksitleri ertelenecektir. Hayırlı olsun.
Yalnız bizim asıl problemimiz Ocak'taki gelen değil, geriye dönük üç aylık bir krediyi bizim özellikle servisçi esnafımız ödeyemedi bunu. Tabii bunun yanında kahveci esnafı, kantinci esnafı bunlar da var yani. Kıraathaneciler, çay ocakları. Yani geriye dönük e, bilmiyorum artık yeni bir düzenleme yapılır mı? Genelgesi daha halen yayınlanmadı. E, kesinlikle geriye dönük de bunların ertelenmesi lazım. Faizsiz bir şekilde ertelenmesi lazım. Bu bizim için çözüm mü? E, asla çözüm değil. Yani kesinlikle bu esnafa bir hibe kredi şart. Servisçi, minibüsçü, taksici, kantinci, kıraathaneci, kahvehaneci bunlara kesinlikle bir e, hibe kredi gelmesi lazım. Hibe kredi gelmezse bizim sorunumuzu bunlar çözmeyecek. Çünkü altı aylık bir süreçle gelecek. Halen hastalık devam ediyor. Bu süreç nereye kadar gideceğini de göremiyoruz. O yüzden de bir hibe kredi gelmezse bu sorunlarımız bizi çözülmeyecek. Ee, sağ olsun bin liralık bir destek yaptı. O da hesaplarımıza yattı. Esnaf aldı bunu. Onun için de teşekkür ediyoruz ama e, bundan önceki açıklamamızda da söyledik. Bizim bu ayki bandrollerimiz bin lira. bin lira. Bu da bize bir çare olmadı. Devletimiz büyük, devletimize güveniyoruz. İnşallah hep birlikte bu işin içinden çıkacağımıza inancımız tam. Ee, bu yüzden de tekrar buradan devlet büyüklerimize sesleniyoruz. Yani bu esnafa sahip çıksınlar. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın demiş. İşte anayasanın yüz yetmiş üçüncü maddesi esnaf ve sanatkarı koruyucu, kollayıcı tedbirler alır devlet demiş. Buradan da bizi korumalarını istiyoruz. Çünkü biz yaşamalıyız, biz ayakta durmalıyız. O yüzden de İnşallah sorunlarımıza çare bulunur diye temennimiz bu yönde.